Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Sadakallahul azim. Kıymetli izleyenlerim, hepinize hayırlı akşamlar niyazımla başlıyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Gönlümüz arzu ederdi bu sohbeti camilerimizin kürsüsünden, cemaatimizin huzurunda yapalım. Ancak içerisinde bulunduğumuz koronavirüslü günlerin getirisi olarak bugün stüdyo ortamından size seslenmek durumunda kaldık.
Ümit ediyoruz bu günler kısa sürecek ve beklediğimiz, özlediğimiz o cami çatısı altındaki sohbetlerimize, birlikte cemaat halindeki namazlarımıza, muhabbetlerimize tekrar kavuşacağız. Ama mevcut imkan içerisinde Ramazan-ı Şerif boyunca bu mekandan inşallah bu vasıta ile size ulaşıp evlerinize misafir olacağız. Tekraren hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Ramazan-ı Şerif on bir ayın sultanı olarak halkımız arasında meşhur olmuş. Sultan, gerçekten sultan. Çünkü onda Kur'an-ı Kerim nazil olmuş. Daha öncesinde Araplar arasında haram aylar diye meşhur dört ay var. Bu ayların içerisinde Ramazan'ın ismi geçmez. Ancak Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Kerim nazil olduğundan itibaren en meşhur ayın ismi Ramazan olmuş. Çünkü insanlığa doğru yolu gösteren, hidayeti gösteren, hakkı batıldan ayıran ve insanları hak üzere yaşamaya sevk eden Kur'an gelmiş. Kur'an, Rabbimizden bize gelen bir mektup. Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde geldi bize Ramazan-ı Şerif içerisinde. Ramazan-ı Şerif'te Kadir Gecesi'nde gelen Kur'an adeta mektup oldu Rabbimizden bize ve indiği gece zarf oldu. O Kadir Gecesi Kur'an sayesinde bin seneden daha hayırlı oldu. Esasen giden mesaj, o mesajı dışında kaplamış, kutulamış, muhafaza almış olan zarftan daha önemli değil mi? Kadir Gecesi'nden nazil olan Kur'an, Kadir Gecesi'nden çok daha önemli değil mi? Evet, çünkü Kadir Gecesi de değerini, kıymetini, şerefini Kur'an kendisinde indiği için aldı. Öyleyse bir geceye temas etmekle o geceyi bin aydan hayırlı yapan Kur'an-ı Kerim kime geldi? Elbette ki bize geldi, insana geldi. Geceye temas ettiğinde onu bin aydan kıymetli yapan Kur'an-ı Kerim hayatımıza dokunduğu zaman, hayatımızla bütünleştiği zaman bizim hayatımızı ne kadar çok şereflendirecek, ne kadar çok bereketlendirecek, bunu idrak etmemiz lazım. Ramazan-ı Şerif'teki oruç ise adeta Kur'an-ı Kerim'in nazil oluşunun bayramını bize yaşatıyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'le hayatımıza nizam koyuyor, düzen koyuyor.
Doğru, dürüst, olgun, kaliteli bir insan nasıl olur? Kur'an-ı Kerim bize bunu tanımlıyor. Kur'an-ı Kerim bize bu noktada rehberlik ediyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in rehberlik ettiği ayın başlangıcı, zamanın başlangıcı Ramazan-ı Şerif. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir ay ki Kur'an onda nazil oldu. Kur'an nasıl bir kitap? Huden linnâs. İnsanlara hidayetin, doğru yolun göstericisi o. Ve beyinatin minel huda vel furkan. Hak ile batılı, doğru ile yanlışı birbirinden ayıran, değerlendiren ölçütler, kriterler Kur'an-ı Kerim'de. Femen şehide minkumuş şehra felyasumhu. Öyleyse siz Ramazan-ı Şerif'e ulaştığınızda onda oruç tutun. Ramazan-ı Şerif geldiği zaman Müslümanın üzerinde Rabbisinden gelen bir talimatla ne var? Oruç ibadetin, ibadetinin ifası var. Oruç ibadetimizle biz adeta diyoruz ki, Ya Rabbi emrin başım gözüm üstüne. Ya Rabbi bütün nimetler senden. Nimetin gerçek sahibi sensin. Onu tüketme hususunda bize müsaade edersen biz onu tüketiriz. Yok, müsaade etmezsen bekleriz ya Rabbi. Nimetin gerçek sahibine saygımızı gösteriyoruz. Rabbimiz de diyor ki, her gün içerisinde adeta yüzlercesine istifade ettiğiniz ve sayısını bilemediğiniz çokluktaki nimetlerim üzerine hiç düşündünüz mü? Evet, bugün Ramazan-ı Şerif başladı. Orucumuzun birincisini tuttuk ve ekmeğin ne kadar kıymetli bir nimet olduğunu, türlü türlü yiyeceklerin ne kadar değerli birer nimet olduğunu hissettik. Henüz daha iftar saati gelmezden önce soframıza oturduk, birkaç dakika ezanın okunmasını bekledik. Adeta büyük bir sultandan büyük bir sofra açıldı bize ve buyurun talimatını bekledik bir süre. Hadi buyurun afiyet olsun talimatı üzerine de adeta o sofrada o büyük sultanın ikramını aldık. Yeryüzündeki bütün müminlerin aynı anda, aynı zamanda, aynı ayda ve günlerde oruç tuttuklarını, sofraya oturduklarını ama bir ezanı, bir iftar saatini beklediklerini düşündüğümüzde Cenab-ı Hakk'ın hükmünün ve saltanatının nerelere kadar ulaştığını gördük.
Evet, Ramazan-ı Şerif bize aynı zamanda bazı konulardaki gafletimizi izale edip farkındalık oluşturuyor. Dedik ki nimetlerin Rabbimiz tarafından bize çok özel hediye halinde ikram edildiğini gördük. Dedik ki nimetlerin gerçek sahibinin o olduğunu gördük. Evet, aynı zamanda gördük ki aç ve susuz kaldığımızda biz aciz birer varlığız. Kendi kendimize yetmiyoruz. Allah lütfetmezse bizim hayatımızın devamı söz konusu olamaz. Evet, pazar yerine gidiyoruz, alışveriş yapıyoruz, sebze alıyoruz, meyve alıyoruz. Marketlere gidiyoruz, başka gıdalarımızı ve ihtiyaçlarımızı alıyoruz. Bir ücret ödüyoruz oralara. Esasen satın aldığımız ürünleri yine aldığımız mekanların kendileri üretmiyor. Bakliyat alıyoruz tarladan toplama, Cenab-ı Hakk'ın orada bitirmesiyle, nimet haline getirmesiyle oradan hasat olarak evimize, mutfağımıza geliyor. Sebzeler, meyveler yine bahçelerden geliyor. Ama topraklarda bakıyoruz ki o ürünü yetiştirebilecek bir plan yok. O üründeki rayihayı, kokuyu, lezzeti taşıyacak başka herhangi bir özellik söz konusu değil. Öyleyse bütün bu güzellikleri, bu lezzeti, bu güzel kokuyu ve bunun içerisindeki nimetsel gıdaları ve ölçüleri var eden birisi var. Biz bunu hatırlıyoruz. O müsaade etmeyince yiyemiyoruz. O müsaade ederse yiyebiliyoruz, içebiliyoruz. Aziz kardeşler, Kur'an-ı Kerim demek ki Ramazan-ı Şerif'te nazil oldu. Bize doğru yolu göstersin diye, hak ile batılı birbirinden ayırsın diye, hayat programımıza müdahil olsun ve bizim yolumuzu Rabbimizin razı olduğu, gerçek anlamda da insani değerleri taşıyan ölçüler içerisinde bir yaşantıyı bize sunsun diye Kur'an-ı Kerim geldi. Öyleyse Ramazan-ı Şerif'e kavuştuğunuz zaman onda oruç tutun dedi Rabbimiz. Biz baş göz üstüne ya Rabbi tutarız dedik. Elhamdülillah. Yeryüzünde Müslümanların yaşadığı her bir coğrafyada bu oruç ibadeti şu anda tutulmaktadır. Evet, oruç ibadetiyle biz bencillikten de kurtuluyoruz aziz kardeşler. Çünkü bizim gibi nice aç ve susuz kalan insanlar, Biz yirmi dört saatin belli bir miktarında aç ve susuz kaldığımızda nimetten mahrum olmanın, yiyecek ve içecek imkanından mağdur ve mahrum olmanın ne kadar zor olduğunu görerek ve bilerek yaşıyoruz. Hele hele bu yaşantıyı ömür boyu hep fakirlikle, hep muhtaçlıkla, hep açlıkla, hep susuzlukla temiz su bulamamış insanların yaşadığı toprakları düşündüğümüzde, oradaki insanların halini gözümüzün önüne getirdiğimizde anlıyoruz ki bu nimetler çok büyük. Ama bize bir de sorumluluk yüklüyor bu. İhtiyacı olan kardeşlerinizin yardımına koşun diyor. Cenab-ı Hak kullarını imtihan olarak bir kısmına daha çok nimet veriyor. Bir kısmına kısarak veriyor. Ama bir de sorumluluk veriyor çok verdiklerine. Diyor ki yanı başındaki komşuna da bak. Fakir kardeşlerini de gözet. Ben seni onlar gibi de yapabilirdim. Onlara az verdiğim gibi sana da az verebilirdim. Ama sana çok verdim. Nimet benden, mülk bana ait. Hadi benim sana hediyemden kardeşlerin içinde paylaşıver, onlara da ikram ediver diye Cenab-ı Hak adeta Ramazan-ı Şerif'te bize böyle bir duyguyu yaşatıyor, böyle bir yardımlaşma duygusunu ve bilincini de bağışlamış oluyor. Öyleyse Ramazan-ı Şerif aynı zamanda bizim için bir bilinçlenme, bir sorumluluk bilincini kavrama, yaşama ve taşıma günleri. Diyanet İşleri Başkanlığımız bu yılki Ramazan ayının gündemini Ramazan ve sorumluluk bilinci olarak belirledi. Müslüman sorumsuz insan değildir. Müslüman akıllı insandır. İradesi yerinde olan insandır. Vicdanlı insandır. Zaten din aklı olana, bilgisi olana, iradesi olana, vicdanı olana gelen bir değerdir aziz kardeşler. Onun için orucun farziyetini ifade eden ayeti kerime de zaten bize bunu söylüyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey müminler! Oruç sizden öncekilere farz olduğu gibi size de farz oldu. Oruç sayesinde sorumluluk bilinciniz gelişir buyurdu Rabbimiz. Sorumluluk insani bir değer. Bu insani değeri elde etmek, var olanı güçlendirmek için Ramazan-ı Şerif'in orucu bir vesiledir aziz kardeşlerim.
İçinizden kim Ramazan ayına kavuşursa onda oruç tutsun. Kim de hasta olursa veya yolculukta olursa o günlerde oruç tutamaz ise tutamadığı oruçları tutamadığı günler adedince daha sonraki vakitlerde, günlerde tutsun buyurdu Rabbimiz. Aziz kardeşlerim, dinimizin emir ve yasakları öncelikle Müslüman olan insanlara hitap eder. Bir insanın mükellef olabilmesi için, dinimizin emir ve yasaklarıyla sorumlu olabilmesi için öncelikle Müslüman olması, akıllı olması ve ergenlik çağına ulaşmış olması gerekir. Temel bu üç tane şartı taşımayana dinimizin emir ve yasakları Cenab-ı Hak tarafından yüklenmez. Demek ki mükellef olmak için bir Müslüman, iki akıllı, üç ergenlik çağına ulaşmış olmak gerekiyor. Ramazan-ı Şerif orucu da temelde bu üç sorumluluk ön şartını isteyen bir ibadet. Ramazan-ı Şerif geldiği zaman bu üç tane şartı taşıyan insan oruç tutacaktır. Eğer ki bugünlerde hasta olursa, Rabbimizin kolaylaştırması var ayetin içerisinde. Eğer bugünlerde hasta olursa veya uzak yolculuklara çıkmış, memleketinde değilse ve yolculuğu devam ediyorsa, yolculuğu bittiği zaman, hasta olanlar hastalıkları iyileştiği zaman oruçlarını kaza etmelidir diyor burada ayeti kerime. Hatta ayetin devamında şunu da söylüyor. Eğer ki oruçla muhatap olan Müslüman çok yaşlı, hasta ve hastalığı da geçmeyecek bir hastalık ise o oruç tutmasın. Tutmadığı oruçlar için her bir gün bir fidye versin. Her bir güne bedel bir fitre miktarı bir muhtaç kulumuza, muhtaç bir kardeşine fidye versin diyor Rabbimiz. Aziz kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif evlerimizde, camilerimizde cemaat olamıyoruz. Caddelerimizde çok yaygın serbest gezemiyoruz. Ama evlerimizde Ramazan-ı Şerif bizim misafirimiz. Öyleyse mescitlere gidemediysek evlerimiz bizim mescidimiz olsun. Evlerimiz sohbet mekanlarımız olsun. Evlerimiz dua mekanlarımız olsun. Evlerimizde namaz kıldırma selahiyetine sahip olan kardeşlerimiz var ise onlar bizim imamımız olsun. Aile boyu onların cemaati olalım. Oruç ibadetine aile boyu iştirak etmeye çalışalım. Ergenlik çağına gelmiş kardeşlerimiz oruç tutmakla zaten mükellefler. Ama ergenlik çağına gelmese de ergenlik çağına yaklaşmış, oruç tutmaya gücü kuvveti yeterli olan kardeşlerimiz kendilerine farz olmasa bile oruç tutabilirler. Oruca başladıklarında gün içerisinde eğer ki güçleri yetmezse, günü tamamlayamazlarsa mükellef olmayan insanların oruçlarını bozmasında herhangi bir dini açıdan engel ve sorumluluk söz konusu değil. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i okumasını bilen kardeşlerimiz evlerde birlikte mukabele okuyalım. Mukabele, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bizzat Cebrail Aleyhisselam ile her Ramazan içerisinde o sene Ramazan ayına gelinceye kadar nazil olmuş ayetleri karşılıklı biri birine okumaları ve sağlama yapmalarıdır mukabele. Peygamber Efendimizin sünnetini evlerimizde yaşatmaya çalışalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her yıl Cebrail aleyhisselama kendisine nazil olan ayetleri okumuştu, sureleri okumuştu. En son sene mukabeleyi iki defa yapmışlardı. Peygamber Efendimiz'den şu ana kadar İslam tarihinin her döneminde, her coğrafyada hafızlarla, hocalarla okumasını bilenlerle ne oldu? Müminler hep mukabele yaptılar. Onun sünnetini birlikte yaşamak için. Kur'an-ı Kerim'i birlikte mukabele ederken bazı ayetler üzerinde biraz da mealiyle beraber okursak, o ayetin mesajını, Rabbimizden gelen talimatı kendimize uygulamanın aşkını, şevkini yaşarsak, herhalde esasen Ramazan-ı Şerif'in en büyük kazancı bu olacaktır kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, Şimdi gönlümüzden arzu şu şekilde geçti. Okullara giden kardeşlerimiz evdeler. Arzu ediyorum. Bu benim şu an aklıma gelen ve şu an teklif ettiğim bir durum. Ortaokul düzeyindeki kardeşlerimiz evlerinde bir Ramazan günlüğü tutsunlar. Bu Ramazan günlüklerinden Ramazan'ın sonunda en güzelini aile olarak seçsinler. Müftülüğümüze göndersinler. Biz onu değerlendirelim diğer kardeşlerimizden gelenlerle beraber. Onun böyle içerisinde seçtiğimiz, efendim daha başarılı bulduğumuz kardeşlerimizi ödüllendirelim. Hatta ve hatta bu gelecek olan Ramazan günlüğünden ya da Ramazan hatırasından oluşan o güzel yazılar, hatıralar, resimler bir araya gelsin. Sayısı çok olursa Seydişehir'de Ramazan hatırası olarak bir kitapçık olarak bastıralım. Ben bunu teklif ediyorum izleyenlerimden, dinleyenlerimden. Evlerimizde yavrularımız bu Ramazan'ın güzelliğini duygusuyla beraber yaşasınlar. İnşallah onların da gelecekteki hayatlarında bu günler ayrı bir özellik ve güzellik taşısın. Madem fiili anlamda okullara gidemiyorlar, evet derslerini evde sistem üzerinden alıyorlar. Bakanlığımızın programı çerçevesinde dersleri takip ediyorlar. Ancak biliyoruz ki evde sıkılıyorlar. Evde biraz böyle mağdur ve mahrum kaldıklarını düşünüyorlar. Enerjilerini atacak imkan arıyorlar. Onlara bu Ramazan'ın güzelliği de inşallah hatırası da bu şekilde olsun diye aklıma geldi. Aziz kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif oruç ibadeti bize zaman bilincini veriyor. Vakti iyi değerlendirmeyi, planlı yaşamayı bize öğretiyor. Bakıyoruz yirmi dört saat planlıyız. Sahura kalkıyoruz, imsak saati ve dakikası var. Bu dakikaya göre hazırlığımızı yapmamız, tedbirimizi almamız, sahurumuzu tamamlamamız gerekiyor. Ezan başladığı zaman sabah ezanıyla beraber imsak başlıyor. Artık kendimizi tutuyoruz. Daha yiyip içmiyoruz. Namazlarımız hep dakikalı, vakitli. Günlük evde Kur'an okuma saatleri yapıyoruz. Günü planlıyoruz. Ailemizle sohbeti oluşturuyoruz. İftarın saati belli, ona göre iftar hazırlıkları belli derken günü planlı yaşamayı biz Ramazan-ı Şerif'le biraz daha geliştirmiş oluyoruz. Sosyal sorumluluğumuz artıyor dedik. Çevremize, komşularımıza, fakir, muhtaç kardeşlerimize Biraz daha böyle yakından bakma, onlarla ilgilenme, onların ihtiyaçlarını karşılama gibi arzularımız oluşuyor. Fitremizle, zekatımızla ne yapıyoruz? Ramazan-ı Şerif'teki yardımlaşma duygusunu geliştirmiş oluyoruz. Evet aziz kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in ilk gününde ezan-ı Muhammedi ile noktalamamız gerekiyor. Bundan sonraki günlerde de hep böyle olacak. Ezan-ı Muhammedi dakikası geldiğinde sohbetimiz sona erecektir. Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde huzurla bir Ramazan'ı yaşamayı hem ülkemiz için, hem İslam alemi için, hem Müslümanların yaşadığı tüm topraklar için, hem de tüm insanlık için hayırlara, güzelliklere, hidayete vesile olmasını ve içerisinde bulunduğumuz virüslü günlerden de bir an önce salimen kurtulmamız için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunuyorum. Akşamınız hayır olsun, geceniz mübarek olsun, Ramazanımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.